Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte size arkadaşlar kartlarımı göstereceğim arkadaşlar. Size kaç tane kart olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Yani bütün kartlarıma bakacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Let's go. Şimdi arkadaşlar kartlarım biraz dağılmış, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gördüğünüz bakın bu bir kutu kartım var, bakın görüyor musunuz? Bir kutu kartım var, bakın şöyle göstereyim. Bakın şöyle arkadaşlar, bakın böyle kartlarım var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlı ve tekmeli kartlar bende bir sürü var arkadaşlar. Onlardan size göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar, hemen size göstereyim. Ha, teker teker göstereyim arkadaşlar direkt size. Hemen. Şöyle arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Hepsini göstereyim hemen. İlk olarak arkadaşlar bu kadar karttan başlayacağız. İlk başta arkadaşlar hemen başlıyoruz. Arkadaşlar Ronaldinho var. 98'lik Ronaldinho. Nostalji kart arkadaşlar bu arada. 93'lük Alexis Suzan. Sevdiğim bir oyuncu ama Fenerbahçe keşke olmasaydı. Neyse arkadaşlar Fenerbahçe'de öyle yani, neyse. 96'lık Messi var arkadaşlar. Paris döneminde gördüğünüz gibi böyle Messi. 92'lik Gantile. 97'lik Maradona. 98'lik nostalji kart Ronaldo, Cristiano Ronaldo. 100'lük Maradona, Napoli. 98'lik yine Ronaldinho. Vlahovic 86'lık. 97'lik Ruben Dias. Sonra işte bakın burada İlkay Gündoğan var. Lewandowski var 98 var işte. Gene Lewandowski. Sonra Nkunku var arkadaşlar. Fabinho var. Sonra arkadaşlar bakın burada Hulk var. Gördüğünüz gibi. Sonra bakın burada 101'lik Pele var arkadaşlar. Bu vardı nadir bir kart. Eskiden nadirdi ama bende var arkadaşlar. Bakın böyle. Sonra 88'lik Rüdiger var arkadaşlar. Gavi var. Zidane var arkadaşlar. Hacı var. Minson. Luka Modric. Zidane. Sonra işte bakın gene Nkunku var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kartlarım bu kadardı arkadaşlar. Daha bir sürü kart var arkadaşlar ama onları yarınki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Yarın akşam gene video gelecek arkadaşlar. Saat 6'da gene video gelecek. Videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gene kartların hepsini tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben sadece kart tanıtmıyorum yani. Diğer videoda tanıtıyorum. Niye söylediysem bunu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.